Tabii bu çatışma durumu öncelikle hava trafiğini, havacılığı etkiledi. Orada malum bazı ülkeler hava sahalarını kapattı. Bir anlamda fiili olarak da kapanmış oldu. Hani İsrail'dir, Suriye'dir, Irak'tır, İran'dır. Sonra devamında da bazı bölge ülkeleri zaman zaman hava sahalarını açıp kapattı. Önceki günkü saldırıdan sonra yine daha güneydeki hava sahalarında yine kapanmalar oldu. İşte peyderpey açıldı, onları takip ediyoruz. Tabii hava sahasındaki bu olumsuz etkiler hem bir yolcu ve iş trafiği, iş gücü trafiğini etkiliyor. Yani Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Umman, bu ülkeleri kapsayan uçuşlarda iptal oldu. Hatta Türk Hava Yolları'nın iki tane uçağını havadan geri çağırdı arkadaşlar. Hani bir olası riske karşı onlar geri dönmüş oldu. Artık şu andan itibaren peyderpey açılmaya başladı ve havayolu taşıyıcılarımız da iptal ettikleri seferleri yeniden planlıyorlar. İran'ın Katar'daki Amerikan üssünü vurması, dolayısıyla o üssün vurulmasıyla beraber orada hani devamının gelme riskine karşı onları takip ediyoruz. Tabii bizim hem sivil havacılık otoriteleriyle hem Milli Savunma Bakanlığımızla, Dışişleri hatta MİT Başkanlığımızla beraber takip ediyoruz. Hani bir risk alma şansınız yok. Uçağın boş olması durumunda da, yani sadece mürettebatın olması durumunda bile bir risk alma şansınız yok. Onun için hani biraz fazla ihtiyatlı oluyoruz ama mecburen de böyle davranmak durumunda. Birincil derecede bu İsrail'dir, Irak'tır, Suriye'nin, Suriye yalnız şey, hani zaman zaman hava sahasını açıp kapatıyor. Suriye'nin zaten etkilenen güney tarafıdır. Hani bizim sınıra uzak tarafımız. Bir de İran. Buraların dışındaki yerlere yeni bir risk olmasa uçuşları başlatacağız. Peyderpey arkadaşlar planlamaya başladılar. Kuveyt'ten aşağıya doğru, daha güneye doğru, Suudi Arabistan'da dahil olmak üzere zannediyorum yarından itibaren tekrar başlamış oluruz. Bizim esasında tabii yani hareketli bir coğrafyadayız. Rusya-Ukrayna savaşından dolayı ülkemizin kuzeyinde olan bir kısım uçuşlar ülkemize kaymıştı. Esasında bu savaş başlayalı üç yıla yaklaştı yanlış hatırlamıyorsam. Onlar ülkemizin üzerine kaymıştı ve o şekilde devam ediyor veya birazcık daha kuzeye kaymıştı. Şimdi İsrail'in Gazze saldırıları sebebiyle zaten orada bir hava trafiğinde de yine İsrail'in doğusuna ve batısına kayan bazı hava trafikleri de vardı. Ama bu olaydan sonra trafik ağırlıklı olarak, hani biraz önce saydığımız coğrafyaya da şöyle göz önünde bulundurursak bir haritası vardı, eğer arkadaşlar bulabilirse onu da getirebilirler ekrana. Ağırlıklı olarak Mısır'ın üzerinden, Kıbrıs'ın birazcık batısından, Türkiye üzerinden Avrupa'ya.
Rakamlar şöyle rakamlar verebilirim. Rutinde sadece üst geçiş olarak günlük bin altı yüz civarında bir uçak hareketi söz konusu. Bu kriz ya da bu İsrail-İran gerginliğinde bu bin yüzler civarına düştü. Yani bin yüz bin iki yüz civarında seyrediyor. İşte mesela Türk bayrak taşıyıcılarının nasıl seferlerini iptal etmişseler diğer birçok operatör de aynı şekilde seferlerini iptal ediyor. Hı hı. Daha az riske giriyor. Dolayısıyla ülkemizin üzerinden geçen trafik bin yüz bin iki yüz civarına düşmüş durumda. Hı hı.